Türkiye Karate Federasyonu Twitter hesabından yapılan açıklamada henüz on dokuz yaşında olan milli sporcu Semih Arslan'ın evinde ölü bulunduğu belirtildi. Türkiye Karate Federasyonu acı haberi Twitter hesabı üzerinden duyurdu. Yapılan paylaşımda genç sporcunun hayatını kaybettiği belirtilerek Ankara Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi sporcumuz milli karateci Semih Arslan'ı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Semih Arslan kardeşimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine sabırlar diliyoruz. Camiamızın başı sağ olsun, mekanı cennet olsun ifadeleri kullanıldı. Semih Arslan kimdir? iki bin bir doğumlu olan ve henüz on dokuz yaşında olan genç sporcunun kalp krizi nedeniyle hayatını kaybettiği belirtilirken, Gazi Üniversitesi Spor Bilimler Fakültesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümünde okuduğu ve aynı zamanda da milli karateci olduğu öğrenildi. Ankara Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından yapılan paylaşımda da başımız sağ olsun. Eryaman Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezi Karate branşı sporcumuz Semih Arslan'ı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Sporcumuza Allah'tan rahmet, kederli ailesine, sevenlerine ve spor camiamıza başsağlığı diliyoruz ifadeleri kullanıldı.